Merhaba sevgili Tempo ve Tını izleyicileri. Bugün çok güzel bir program yapacağız sizlerle beraber. Çok değerli bir konuğum bizlerle. Serra Taşköprü. Hoş geldiniz Serra Hanım.
Ee, sizleri şiddetle karşılıyorum gerçekten.
<laughs>
Ee, şiddete karşı duruş sergileme gayreti içerisindeyim. Ne kadar zor olsa da e, dünya çapında, sadece ulusal bazda değil, dünya çapında global olarak da e, şiddetle mücadele, özellikle psikolojik şiddetle mücadele etmek noktasında hareket eden e, bir hukukçuyum. Öncelikle e, ve bu programın sunumunu yaptığınız noktada Fatoş Hanım, size ve katılım sağlayacak olan e, Ayşe Hanım'a da bu program nezdinde e, ne kadar e, zor anlaşılır biri, bir kişilik olmama karşın bunu empatlığınızla kavrayıp anlayabildiğiniz için önce şapka çıkartmayı bir borç biliyorum.
Var. Var.
Ee, gerçekten ve bu program nezdinde girişi bu şekilde e, bir e, mizahsen olarak e, gerçekleştirmek e, tercihim oldu. Gerçekten e, belki hiç görüşmedik e, şu ana kadar. E, bu program vesilesiyle sizlerin yüzünüzü görmek gerçekten canlı canlı e, mümkün olabildi. E, şunu biliyorum ki insan gönül birliği, e, akıl birliği o kadar değerli bir şey ki e, hiç tanımadığınız insanlardan e, sanki yılların dostluğunu, yılların paylaşımlarını yapmışçasına mutluluk ve kıvanç duyabiliyorsun.
Gönül.
Evet, çok değerli söyledikleriniz.
Çok teşekkür.
Çok teşekkür ediyorum ben de kendi adıma sizlere. Ee, şimdi sizi takdim ederken e, söylemeyi unuttum. Fakat sizin bir değil birden fazla rolünüz olduğu için avukat aynı zamanda Serra Hanım. Ee, kendisi adli tıp alanında da yüksek lisansa başvurdu. Ve aynı zamanda dört tane de şiddet üzerine, manipülasyonun şiddete yöneldiği bir e, konu üzerine, yani elbette zor bir konu. Her iki günümüzde dört tane kitabı var. E, bunlardan en son çıkan hesaplanmış sessiz manipülasyon yoluyla işlenen suçlar ve yasal boyut, değil mi?
E, şöyle söyleyeyim, en son çıkan e, Beni Linç Eder Misiniz? İsterseniz takdim edeyim.
Beni linç eder misin? Tamam. Çok pardon, tabii ki lütfen.
E, beni linç eder misiniz? Estağfurullah. E, çünkü hesaplanmış sessiz manipülasyon yoluyla işlenen suçlar ve yasal boyut. E, gerçekten e, özgün içeriğe sahip. Evet, e, yurt dışı kaynaklarda e, çalışılmış psikolojide bir konu, e, sessizlik e, istismarı, sessizlik e, şiddeti ancak hukuki açıdan ele alan dünya çapında ilk kişi benim. E, şu anda halen e, tek kişi olarak <laughs> yola devam ediyorum e, maalesef. E, çünkü daha çok meslektaşın inşallah irdeleyeceği, inceleyeceği, araştırıp genişletebileceği, geliştirebileceği bir konu haline dönüşür ve belli noktaları yasalaşır diye umut ediyorum. E, Beni linç eder misiniz? E, son kitabım deneme türünde. E, zaten yazım dili olarak kendimden yola çıkarak e, kendi gözlemlerim, görüşlerim, aykırı düşüncelerim ve duygularımla ortaya koyduğum bir eser. E, yani ilk üç eser sessizlik üzerine, sessizlik üçlemesi olarak ben e, yayınlarını yaptırdım, yaptım. E, hesaplanmış sessiz manipülasyon iki ayrı yayın evinden çıktı. E, ilk çıkan kapak bu şekilde. E, ikinci baskısıyla diğer yayın evim, e, çok değerli yayın evleriyle çalışıyorum. E, farklı olmasının e, olumsuz nedenleri yok. Tamamen e, öyle denk gelmesi söz konusu ve e, Sessiz Şiddet, işte bu kitapla karşılamıştım sizleri ve e, çok önemli, hassas bir konu işlediğim noktada e, Sessiz Aşk Terapisi.
Hı hı. Kesin.
Bu eserin şöyle bir özelliği var.
Hı hı.
E, diğerlerinden biraz daha farklı olarak hekim hatası, yani kötü uygulaması yasaklanması gereken <clears throat> e, suç da teşkil edebilecek, ihmali de içeren e, psikolojik ve zihinsel e, şiddet ve istismar döngüsünü aktarıyor.
Hekimin hastaya yönelik e, sessiz şiddeti sessiz istismarı olarak da değerlendirebiliriz.
Hı hı.
E, tabii yani manipülasyonlar üzerine ben manipülasyonları ikiye ayırıyorum açıkçası. Olumlu manipülasyonlar, olumsuz manipülasyonlar olarak. Bu arada Ayşe Hanım, e, Fatoş Hanım, e, siz araya girip beni e, kesebilirsiniz sözümü. E, yani burada monolog gibi olsun istemiyorum. Sizlerin o güzel yüreğini, güzel zihnini de e, güzel konuşmasını da dinlemeyi isterim. Sorularınızı, söylemlerinizi de bekliyorum bu arada.
Çok teşekkürler. Tam da aynı konuya değinecektim.
Dediğim gibi e,
Sözünüzü hemen e, keseyim. Manipülasyon sizce nedir? Nasıl ayırıyorsunuz diyecektim. Çok doğru bir yere değindiniz.
e, evet yani gün içerisinde zaten e, yönlendirme demek.
Hı hı.
E, herkes bir şekilde yönlendirmelerde, manipülasyonlarda bulunuyor. Zaten manipülasyonsuz bir dünya düşünülemez noktasındayım. Açıkçası o yüzden bazı açılardan manipülasyonların hukuk e, çok yer etmemesi ya da yasalaşmaması suç olarak biraz da bu yüzden olsa gerek. Ancak şöyle bir gerçek de var. E, olumsuz manipülasyon olarak değerlendirdiğim noktada gaslighting e, gibi, e, sessiz şiddet gibi e, insanın zihin, akıl, ruh sağlığıyla hatta e, dolaylı olarak beden sağlığıyla ilintili psikolojik, duygusal tabanlı şiddet e, ve istismar, istismar kötüye kullanım.
Hı hı.
Yani illaki cinsel, bedensel istismar olması gerekmiyor. Fiziksel olması gerekmiyor.
Duygusal olarak da istismar oluyor.
Tabii tabii.
Peki hemen e, çok kısa, yine çok merak edildiği için e, eminim ki biz dinleyenler ve sizi tanıyanlar, kitaplarınızı okuyanlar da bu soruyu merak ediyordur. Her alanda manipülasyon var evet ama kötü anlamda yapılan bir manipülasyonu hangi aşamada fark ediyoruz tam olarak ya da fark ettiğimiz zaman e, ne yapmamız gerekiyor? Hukuki olarak da yani insani olarak da psikolojik yönüyle de.
Evet, evet, şöyle e, şimdi genelde sessiz şiddeti ya da sessizlik e, hususundaki sessiz manipülasyonu e, uzmanlar genel olarak narsisizme bağlıyor. Ben konuyu işlerken bu narsisizm e, psikiyatrik tanısı e, ya da kişilik yapılanmasının dışında değerlendirdim anket e, yaparak, e, yani bütün evrensel boyutta müzik gibi evrensel boyutta işledim.
E, psikolojik, psikiyatrik bir konuyu e, ele hukuksal açıdan aldım. E, ve e, bunu belirteyim. E, şöyle etkileri, gerçekten biyolojik etkileri var, olumsuz etkileri var, zihinsel etkileri var. Yani tırnak içerisinde sağlıksız dediğimiz insanlar zaten e, daha kolay e, manipüle edilebilen olumsuza, sağlıklı dediğimiz, sağlıklı adlettiğimiz insanların da ciddi anlamda e, zorlanmasına, e, tırnak içerisinde e, manevi eza, yani eziyet suçuna da sokabiliriz bu durumu. Eziyet T C K'daki, yani ceza kanunumuzdaki ve bu noktada ihmal suretiyle e, kasten yaralama noktasına dahi varabilecek e, bir sessiz şiddet, e, yani sessizlikle suçlar işlenebiliyor ve sessizliğe maruz kalan, yani sessizlik şimdi suskunluk, e, alttan alma, e, acizlik e, anlamındaki sükût altındırdan gelen sessizlik değil buradaki bahsedilen. Evet, bazen sessiz kalmak lazımdır, susmak lazımdır, alttan almak lazımdır, tepki vermemek, uzaklaşmak gerekir. Ama buradaki zaten onun ayırdığına vardığımız noktada e, zihnimizde e, ve bedenimizde dolaylı olarak psikolojimizde e, zarar gördüğümüzü hissettiğimiz noktada orada bir olumsuz manipülasyon olabileceğinden e, şüphe etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü hiçbir şey kolay kolay durduk yere insanın akıl sağlığını, ruh sağlığını, e, beden sağlığını dolaylı olarak etkilemez öyle. Yani maruz kaldığınız şeyin ne olduğunu tanımlamanız için e, bir yerde e, maalesef zarar görmeniz gerekiyor. Bir zararın da olması gerekiyor. Etkilenmeniz gerekiyor olumsuz olarak. Çok acı bir şey bu belki. E, etkilenmediğiniz bir şey zarar ve travma olarak ya da atak olarak, sağlık probleminizin ne boyutta olduğu önemli çünkü. E, dönüş yapmaz. Ancak siz eğer bu durumdan bir mağduriyet hissediyorsanız orada şüphe duymaya başlamanız lazım. Karşı tarafın e, kastından bilerek ve isteyerek O e, pasif agresif diye de nitelendirebileceğimiz e, şiddeti, pasif şiddeti uygulayıp uygulamadığında ve e, hukuki süreçte maalesef e, sessizlik olarak sessiz manipülasyon, e, ben tek çare manipülasyonuna da değindim. E, işte koşullayarak muhtaç kılma, bağımlı kılma, özellikle öğretmen dediğimiz öğrenci öğretmen ilişkisinde, ebeveynle çocukla ilişkisinde, hasta hekim ilişkisinde, yani daha çok böyle e, garantör, garantris dediğimiz garanti veren, bakım veren kişilerle ilişkilerde tek çare manipülasyonu çok sık, yani sık görülmekte. E, ve işte muhtaç kılma, bağımlı kılma, e, bana muhtaçsın dercesine e, hareket edilmesi. Tabii e, bazı e, durumlarda bu net bir şekilde cereyan etmez ve kendini belli etmez Ayşe Hanım, Fatoş Hanım. Yani e, hiçbir hekim bana muhtaçsın demez. Ama öyle bir tavır, e, öyle bir e, cümle kurar ki profesyonel olarak zaten e, bunun üstünü nasıl örtebileceğini bilen e, beyaz yaka insanlar ya da ebeveynler de sonuçta e, belli bir yaş olgunluğu olan e, çocuğu, yani birinin illaki bana muhtaçsın ya da e, bana bağımlısın, bensiz yapamazsın demesine gerek yok.
Gene Serra, peki. Hı hı.
Herkes kendi kültürü, kendi
Serra Hanım. Hı hı. Ay, estağfurullah.
eğitimi dahilinde cümlesini söyler, yaklaşımında bulunur. Ona göre zaten maruz kaldığınız şeyi e, zaman içerisinde ya da o an bile e, hissedebilirsiniz. Buyurun Ayşe Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Düşünceleriniz çok kıymetli, bilgileriniz. E, şimdi ben e, size e, şunu sormak istiyorum. Hani e, kadınlara e, ne tavsiye edersiniz? Yani e, hepimiz e, tabii manipülasyon e, her şekilde hani dediğiniz gibi manipülasyonla e, her yerde karşılaşabiliyoruz. E, peki bu duygusal açıdan e, daha çok etkileniliyor manipülasyon. E, hani kadınlarımız daha çok etkileniyor. E, ne tavsiye edersiniz? Bizler e, hani e, karşılaştığımız hani hayal kırıklıkları, e, o güven e, yani güven e, eksikliği, e, evet bunun için bize yani kadınlara ne tavsiye edersiniz?
Şimdi evet, e, şimdi e, ben olabildiğince e, Kadın erkek ayırt etmeden e, bireysel olarak değerlendirmeye gayret gösteriyorum.
Hı hı.
Çünkü erkek de maruz kalan olabilir, kadın da maruz kalan olabilir.
Tabii ki.
Ve e, canlı diyelim, hatta hayvanlar bile maruz kalabiliyor ayırt etmeden.
Evet.
Ve şunu e, ifade edeyim, e, ne diyebilirim?
Hı hı.
Açıkçası insan psikolojisi, canlı psikolojisi yani, hayvanlarda da bir psikoloji var.
Hı hı.
E, duygusal bir yan var.
Hı hı.
E, özellikle hani bir kadın olarak şunu belirtebilirim.
Hı hı.
Bir kere aşık olduğunuzda ya da duygusal bir bağlılık hissettiğinizde manipüle edilmeniz olumsuz yönde çok daha rahat ve kolaylaşıyor.
Hı. Evet. Evet.
Bir nevi kalkan kalkıyor diyebilir miyiz?
Çok rahat.
<laughs> O savunma mekanizmamız.
Evet, yani zaten tabii ne kadar bilincinde bile olsanız, ne kadar neye uğradığınızı hissetseniz, tespit dahi etseniz, o olumsuz manipülasyon e, girdabından kurtulmanız o kadar da hemen mümkün olmuyor.
Evet. Evet.
Çünkü bağımlılık da yaratan bir sürece sokuyor karşı taraf.
Hı
Yani e, şimdi aşk zaten bir noktada insanın akli melekesini e, değiştiren, yani akıl sağlığında hafif e, olumlu ya da olumsuz etkiler uyandıran e, bir duygu, yoğun bir duygu.
hı.
Acı var, öfke de olabiliyor, e, mutluluk olduğu kadar huzursuzluk, stres de olabiliyor.
Hı hı.
E, insanlar böyle e, tanımlayamadığı e, normalin dışına çıkabiliyorlar. Olumlu da, olumsuz da birçok karmaşık duyguyu iç içe yaşayabiliyorlar. O yüzden zaten ağır bir yük ve bu yükün taşırken karşı tarafın sizi manipüle ettiğini olumsuz yönde düşünürsek, bu duyguyla mücadele ettiğiniz yönde bir de karşınızdakinin olumsuz manipülasyonlarıyla da mücadele etme yükünü taşıyorsun. E, keşke keşke e, Bir farklı disiplinler, sosyologlar, psikologlar, psikiyatristler, hukukçular bir araya gelse, felsefeciler özellikle bir araya gelse de bu konuyu e, manipülasyon ve şi- sessiz şiddet gibi e, konuları e, ele alıp da bir düzenleme getirse keşke.
Hı hı hı. Hı.
Çünkü görünmeyen ve ileri boyutta fiziksel şiddete, cinsel şiddete, bedensel şiddete varacak noktaları e, olan, meşru müdafaa, ağır tahrik altına bile girebileceği bir süreçten geçiyor insanlar. Kadın erkek. O gaslightingler falan hep insanlar konuşuyor, uzmanlar konuşuyor ancak bir düzenleme, bir disiplinler arası disiplinler, yani felsefe, e, sosyoloji, psikoloji, psikiyatri.
Peki hemen e, merak ettiğim için şunu da sormak istiyorum. Mesela bir çözüm önerisiyle geldiniz. Yalnızca psikolojinin ya da psikiyatrın ilgileneceği bir alan olmaktan çıkıp hukuk, felsefe, sosyologlar da bu işe el atsın dediğiniz noktada ne yapılabilir mesela?
Tabii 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 tabii.
Yani felsefeciler genelde felsefeci düşünür ya, her şeyin nedenini, sebebini arar. Felsefeci bu noktada şunu mu düşünmeli? Neden insanlar bir manipüle etme e, mekanizmasına giriyor? Bunu mu düşünmeli?
E, Yok, e, o açıdan değil.
Evet.
Yani e, sosyal bilimler ve tıp e, olarak e, hukukçular beraber çalışıp e, üzerinde bir düzenleme.
Hı hı.
Çünkü felsefe biraz nedir? E, fikir üretmektir.
Hı hı.
Üretim üzerinedir.
Üretim.
Yani yenilik, bir e, soluk kazandırma üzerinedir. E, yani üretim e, olmayan şeyi e, var etmektir. O zaman zaten zaten o zaman filozof aşamasına gelinir zaten.
Tabii her şey düşünceyle başlar tabii. Hı hı.
Felsefeciliğin ötesine geçilir, filozof aşamasına gelinir. Ee, düşünemediğimiz noktada ya da düşünceyi değerli kılmadığımız noktada zaten e, felsefesiz ilerlediğimiz noktada e, çözüm de üretmemiz zayıflar.
Tabii.
Yani her alanda felsefe gerekiyor.
Hı hı.
Tıpta da felsefe gerekiyor, hukukta da fe hukukun da felsefesi var.
Tabii.
Tıbbın da felsefesi var. Yani felsefe mesela çok e, maalesef e, tiye alınan, e, bir e, sosyal alan.
Hayatında bir felsefesi var değil mi Serra Hanım?
Yani bir esasında üretimin ana alteri felsefedir. Bu arada felsefe açık öğretim ikinci üniversite olarak da e, okumaya gayret gösteriyorum.
Hı hı.
E, İstanbul Üniversitesi'nde. Şimdi e, gerçekten zorlayıcı bir alan. E, yani haklılar e, çok düşününce <laughs> çünkü gerçekten beyin, e, akıl e, kendi gücünün üstünde bir yük
Sonu yok.
Evet.
taşıdığında e, gerçekten travmatize olabiliyor.
Öyle, öyle. O heybedeki yükleri boşaltmak lazım.
E,
Bu anlamda da üretim ve sanat aslında çok katarsis, yani bir sağaltım oluşturan bir alan muhtemelen.
tabii sanat zaten e, mesela işte bu yazarlık tarafıyla e, dönüştürmeyi sağlayabildiğim noktada şahit olduklarım, gözlemlediklerim, maruz kaldıklarım, hatta belki de maruz bıraktıklarım da dahil olmak üzere öz eleştiri de yapayım olumsuz.
Hı hı.
Ee, ve e, hepsini bir araya getirerek çözüme e, yöneltmeyi hep hedef etmeye çalıştım. Hedefe aldım. Disiplinler arası bir durum, manipülasyonlar, e, ekip işi.
Hı hı.
Yani e, sadece hukukçuların ya da sadece psikiyatristlerin, sadece felsefecilerin çözebileceği ve getirebileceği bir düzenlemeyle çok da sağlıklı sonuçlar elde edilemez diye düşünüyorum. Ya bu benim fikrim tabii ki.
Hı hı.
E, belki yanlış düşünüyorum. Olumsuz eleştiriye açı e, tartışılabilir. Yani felsefe zaten tartışmadır bir yerde.
Evet.
Ve trajediyi yazıyorum ben. Yani yazdığım şeyler trajedi bir yerde akademik yönü olan tez çalışması edasında ancak kara mizah yaparak özgün bir kapkara mizah diye nitelendiriyorum. Ee, trajediyi komediye, mizaha çevirerek o e, ulusal değil sadece global olarak küresel yaraları ne yapıyorum? Söylenmemişi söyleyerek belki kendi hayatımı, kendi sağlığımı bile riske atarak deşifre ya da dezenformasyon, dejenere olmayı da göze alarak belli bazı noktaları, çünkü bir avukatım, bir e, müvekkil çevrem var, takdir edersiniz, bana güvenen insanlar var. Ee, e, bir kapital e, durumu var. E, para kazanmamız da lazım bir yandan. E, portföyümüzü genişletmemiz lazım bir yandan. E, bunun içinde çok aykırı davranmak ya da aykırı işlere girişmek de kolay olmuyor ve risk taşıyor. E, bunu da başarmaya çalışıyorum. Yani e, şiddet, yani herkesin içinde şiddet var bence. Yani ben de çok böyle çok mülayim, çok böyle sakin, ay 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 biri değilim açıkçası. Çok çok samimiyet kazandıkça, bazen çok bir arada kaldıkça e, insanın <laughs> maskesi daha rahat düşüyor.
Mutlaka yani.
Daha rahat e, samimiyetin e, o verdiği e, bazen saygısızlaşmalar oluyor. E, laubalileşmeler oluyor.
Hep öyle değil midir? Ee, bir şey yakınlaştıkça şeffaflaşır aslında, hayat da öyle.
Vesaire. Evet, tartışmalar artar falan. Aa, belki kavga <laughs> olmasa bile yani bağrışmalar olabilir vesaire. Yoksa hepimiz insanız. Yani ben burada ahkam kesip de aa ben sanki sütten çıkmış ak kaşık gibi ya da böyle hiç şiddet, yani psikolojik hakaret etmemiş, e, tırnak içerisinde küfretmemiş biri gibi davranmak da istemem. Yani ya da böyle konuşmak da istemem. Öyle yani, çünkü önemli olan en aza indirgeyebilmek.
E, sen
Evet.
Yani e, çünkü şiddet doğanın içerisinde var. Suç meclis tarafından, meclisler işte her ülkenin evrensel ilkeler ışığında, ortak değerler dahilinde, e, her ülkenin kendi iç dinamiği dahilinde, işte bizim ülkemizde T B M M, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilleri tarafından e, oluşturulan yasalar, yönetmelikler, tüzükler vesaire biliyoruz.
Hı hı.
Yani e, sonuçta siyasetten geçiyor hukuk, yasa.
Tabii tabii.
Yani siyasetsiz de olmuyor. Siyaset bilim esasında. E, keşke bilebilsek siyaseti.
Şöyle, çok az vaktimiz kaldı. Ee, Ayşe Hanım'ın söyleyecek birkaç cümlesi vardı.
Bakmayın yani.
Tabii ki de sizi dinlemeyi çok istiyoruz. Hatta sizden e, belki bir sonraki bölümlerde yine konuğumuz olmanızı rica edeceğiz. Çünkü dinleyicilerimiz de merak edecek hem linç kültürünü hem kapkara mizahı.
Evet,
Ee, böyle bir devirde kara mizah yapıyor olmak da çok büyük bir cesaret. Ee, hem felsefe konusundaki düşüncelerinizi hem de ayrıyeten ben de merak ediyorum.
evet.
Şimdi hep bildiğimiz gaslighting, e, love bombing gibi teknikler, taktikler var ama bunların dışında ne gibi sessiz şiddet içeren manipülasyonlar var? Manipülasyonun olumlusu olur mu, olursa nasıl olur? Bunları daha dinleyemedik, dinlemek istiyoruz. Buyurun Ayşe Hanımcığım. Son on iki dakikamız.
Öyle mi? Ee,
on ikiden vurdunuz beni şimdi.
<laughs> Ee, Ben o zaman e, bir sonraki programımızda e, sunuculuk yaptığını söylemişti Serra Hanım. E, ben bir e, soru almak istiyorum ondan. E, bana bir sözü olsun o zaman. E, peki son olarak şunu duymak isterim. E, hayata m, nasıl bakalım? Mutluluk e, e, va- yine sizin için ne e, anlam taşıyor? Hayata nasıl bakalım?